Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu İzâ kumtum ile's-salati faghsilu vucuhakum ve aydiyakum ilel marafik vemsahu bi ru'usikum ve arculakum ilel ka'beyn. Bu ayet-i kerime abdesti emrediyor. Abdesti farz kılıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ kumtum ile's-salati, namaza kalkmak niyet ettiğinizde فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ, yüzünüzü ve elinizi dirseklere kadar yıkayınız. وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ, başınızı da meshedin. وَأَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ, ayakları da e, aşık kemiğine kadar yıkayınız. Bazıları ayaklar meshediliyor, e, meshedilir deniliyor. Bu yanlıştır. Açıkça ayet ifade ediyor. Abdest önemi büyüktür. Evet, namaz, abdest insan hayatında çok tekrarlanıyor. yirmi dört saatte beş defa oluyor ama sevabı ve insanın kalbine verdiği huzur da büyüktür. Yani dünya insanları arasında sıkıntılara en çok göğüs gerebilen Müslümanlardır. İntiharların en az olduğu bölgeler, toplumlar Müslüman toplumlarıdır. Bu da tabii ki namazla, abdestla, Allah'a ibadet etmekle kalbe bir, bir huzur oluşuyor, bir sabır, bir metanet e, gücünü veriyor. Onun için e, sevabı büyüktür, faydası da büyüktür. Abdest için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiş, mahşerde ben ümmetimi abdestlarıyla tanırım. Abdest suyunun değdiği yer münevver oluyor, nurlu oluyor. Resulullah da böylece ümmetini tanımış oluyor. Yine sahih bir hadiste Resulullah Aleyhisselam diyor, abdest neticesinde abdeste ayaklar, yani eller yıkandığı zaman elle yapılan günahlar, yüz yıkandığı zaman yüzle işlenen günahlar, ayak yıkandığı zaman ayakla yani ayakla yürünerek işlenen günahlar af oluyor. Tabii ki buradaki günahlar küçük günahlardır. Dikkat etmemiz gerekir. Büyük günahlar, kebair günahlar, kul hakkı olan günahlar, bu abdest namazla af olunacak günahlar değil. Bunlar kul hakkı ise ödenmesi lazım. Diğer kebair günah ise tevbe edilmesi gerekir.
Ee, ve abdestin bir hikmeti de ayetin sonunda ifade ediliyor. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min harac. Allah Celle Celaluhu bu farizaları farz ederken yani hikmeti sıkıntı vermek için değil diyor ayet. وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ. Allah sizi günahlarından, günahlarınızdan temizlemek istiyor. وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ. Ve üzerinize nimetini tamamlamak için farz kılıyor. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umid edilir ki şükredersiniz. Allah Celle Celaluhu bizi abdest, namaz ve diğer ibadetlerin hakkını vererek eda edenlerden eylesin ve Allah'ın, Rabbimizin Celle Celaluhu bu, bu nimetine şükredenlerden eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.